Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi 3. seriyi çekeceğiz. Yanımda babam var her zamanki gibi.
Merhaba arkadaşlar. En son nerede kalmıştık Merve, hatırlıyor musun?
En son dükkandan bir tane binlik bir şey almak için şey yapıyorduk.
Ne için uğraşıyorduk?
Şu otomatik şey için galiba.
Döner kesmeyi.
Evet.
O otomatik döner kesme 2400'müş. 1400 değil. Bence şey yaptırabiliriz ya. Fiyatları arttırmak için ya da bakalım.
Fiyatları bence fiyatları arttırmak için şey yapıyorduk.
Elektrik duvarı, tamir
1200 yapıp fiyatları arttırabiliriz.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bundan menüye yeni bir öğe ekleyin.
Değil mi?
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış
Bence fiyatları arttıralım.
Bence de.
malzemeleri eklemeniz
Daha çok para olur.
dönerin fiyatını artırın ve müşterinin
Evet. O zaman fiyatları arttırmak için içeriği tadilata sokacağız.
Yok.
Bence de evet. Fiyatları arttırmak için içeriği tadilata sokacağız. Hızlıca başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Bismillah deyip dükkanımızdaki ilk işimize başlıyoruz. Hemen hızlıca kolalarımızı dolduralım. Dönerimizi keselim. Çok hızlı döner keserim Merve. Çok aşırı derecede hızlı döner keserim. Hemen malzemelerimizi de hazırlayalım. Peki Merve, sen döneri nasıl seversin?
Bana fark etmez.
Nasıl fark etmez ya?
Döner olsun yeter.
Nasıl ya?
<coughs>
Nasıl yani? Sen hiç döner içerisinde şu olsun bu olsun falan diye şey yapmaz mısın? Düşünmez misin?
Sadece yani patates severim içinde dönerin.
Aa, ciddi misin?
Evet.
Merve, bugün de dönerleri bana yaktırmayacaksın değil mi kızım?
Yok yok, bu sefer söylerim, merak etme.
Ha, iyi bakalım.
İki kolayı da ver arkadaşlar. Döner yanıyor. Döner yanıyor.
Hop, teşekkür ederim. Böyle birlikte olursak biz burayı hızlıca idare ederiz diye düşünüyorum.
Ablamıza hemen kolamızı verelim.
Abla mı? Arap değil mi o ya?
<laughs> Döner yanıyor.
Arap abi değil mi o? Teşekkür ederim. Bakalım bugün müşteri rekorunu kırabilecek miyiz Merve Hanım?
Döner pişti.
Döner piştiyse abinin bir tane dönerini hemen verelim.
Döner yanıyor.
Hemen, hemen verdik. Bak bu şimdi gidiyor Merve. Gel buraya. Seni gidi seni. Var mı öyle kaçma?
A few moments later.
Ay çok kötü oldu burası. Bunların hiçbirini yetiştiremeyeceğiz. Paramızı alalım bari.
Ay 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baba abi yetişmez. Boşuna elini yorma.
Ay, 1434 oldu Merve paramız. Alalım mı?
Yok, bir tur daha lazım.
Hayır. Sen hangisini yapalım diyorsun? Ben anlamadım ki.
Şu parayı arttırma var ya.
Tamam bu işte.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz arttıralım.
Restoranınızı biraz 4 müşteri.
Restoranın biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın. Şu anda biz 4 müşteriye yetişemeyiz.
He yok, o değil. Yukarıdakini istiyorum ben.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim
Bunu al istiyorsun değil mi?
Hı hı.
ve
Oo bak şu anda şey oldu. Bakalım ne kadar olmuş dürümümüz. 12 dolar olmuş ya. %20 artmış.
Yani.
O zaman şimdi biraz daha hızlandırmak için ne yapabiliriz ona bakalım. Bizden ne istiyor? Biz nasıl hızlandırabiliriz? Bizi en fazla yavaşlatan şey aslında şu.
döner etrafını kağıda sarmayı.
Döner etrafını kağıdı sarmayı unutun. Bir cihaz otomatik olarak yapar.
Bu cihaz
Döneri buradan attığı zaman
bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanmaz.
ve güzel yanı yanmaz. Ha, bak bu da yakmıyormuş. 1600 verirsek yanmaktan kurtarıyor.
Bence 1600 liraya yanmaz.
Ekmek malzemenizi eklemenin sadece
Eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla. Ha, bu da sadece bir tıkla dolduruyormuş.
dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini
Dönerin fiyatını arttır ve müşterinin döner malzemesi seçmesine izin verin. O olmaz. Şu anda bu hoş değil.
300 100 lira zaten o.
3100 lira.
çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olur.
Böylece veya neye ihtiyacınız olur? Ha, bence bunu alıyoruz Merve.
Aa evet, onu alalım.
Hüseyin abi eğitime gönderiyoruz. Malzemeler otomatik kendisi dolduruyor artık.
Evet.
1400 toplayıp Hüseyin abiyi eğitime gönderiyoruz. Ve malzemeler artık kendisi dolduracak.
Evet.
Bence en güzel tarafı bu. Bak şu anda Hüseyin abi mesela bütün malzemeleri doldurmuştu. Biz sadece döner kesiyorduk.
Evet. Sadece döner ve patates.
Tabii.
Şu anda bunları kendisi otomatik olarak yapıyordu.
Tabii canım. Geldi abla bak geldi. Sıra sende şu anda. 15 saniyen var. Bu adamın nesi eksik? Kolası eksik. Sen de git. Hadi bakayım. Aa, abla gitmiş.
Gidiyorum, yeter. Baba paraları topla.
Merve abla gitmiş.
Aa gitti mi?
Ha, abla gitmiş. <laughs> Ablayı kaçırdık. Çok az müşteri geliyor dedik. Bayan müşteri, onu da kaçırdık. Tüh ya.
Bir tane istiyordu. Ablanın da günahını aldın.
Vallahi bir tane mi istiyordu?
Evet.
Tüh. Neyse diğeri daha fazla yağlı müşteri diye onu şey yaptık galiba. Size yetişmez abi ya. Kusura bakmayın vallahi. Hani yetişse dükkan sizin de. Bakalım ama bugün çok müşteri bağladım Merve.
Baba paraları aldaydı.
Aa! Ya sen hiç hatırlatmıyorsun Merve var ya. Hüseyin abiyi neyse yarına kaldı galiba bakayım. 300 kazanabildi. Oo, Hüseyin abiye daha çok var ya. 2 gün daha çalışmamız lazım. Hüseyin abi için.
Bakayım Hüseyin abiye. Bakayım kaç lira vardı ya.
914 lira var.
Al çocuk adam.
Baba döner yanıyor. Baba döner yanacak.
Geldim.
<laughs>
Ne oldu kız, ne giriyorsun öyle?
Baba döner yanıyor. Baba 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 baba. Baba sen kurtardın mı döneri? <coughs>
Paralarımızı alalım.
Vallahi hırsız da.
Hırsız bir şey alamadım bu sefer. <laughs> Başa geldi. <laughs>
İyi oldu ama hırsıza, değil mi baba?
Bence de. Aa bak Hüseyin abi yetiştiremedik ya.
Aa, 14 şeymiş ama bir kere 15 yapmıştık. Dünya rekorunu kırdık.
Evet.
Ay dünya rekoru demeyelim de.
Kendi rekorumuzu kırdık.
Ay Hüseyin abi he.
Az kaldı Hüseyin abi.
Bir gün daha oynamak lazım.
Çok hızlı davranıyoruz şimdi.
Hüseyin abi seni bir güzel eğitime göndereceğiz vallahi, merak etme. Tamam mı Hüseyin abi? Hüseyin abi duydun mu beni?
Hüseyin abi seni duymuyor şu anda.
Öf, paralar lazım. Manicikler, manicikler.
Her şey senin için Hüseyin abi.
Evet vallahi her şey senin için yapıyoruz şu anda Hüseyin abicim. Baba manicikleri alsana oradan. Manicikler, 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 manicikler.
Alırız.
Manicikler döner, döner yanıyorlar.
Bugün müşteri rekorunu kırmam lazım.
Baba manicikleri al. Hırsız gelince hepsini sömürür.
Bugün müşteri rekorunu kırmak için çabalıyorum Merve.
Paraları almak için değil mi?
Hayır.
Valla bu çocuk da en sadık müşterimiz, şapkacı abi de valla.
Aynen.
Valla konular en gazlısından abilerim, ablalarım. Kaydıraktan kayanlarım.
<laughs>
<laughs>
Merve patatessiz kalmışız biz ya.
Aa, evet patates yok.
Böyle bir şey nasıl yaptık biz?
Aa bayılıyorum. Evet. Bayıldım. Baba döner yanıyor. Baba döner döner. Sonunda.
Teşekkür ederim Merve.
Einstein. Einstein.
Einstein abi mi gelmiş? Aa, Einstein abi bekletmek olmaz.
Einstein abi bağırıyor valla. Meteoru bulan abiye valla.
Abicim çok özür dilerim. Geldi hemen.
Abi.
Oh, abi de kaçırmadan. Ayda patatesimiz kalmadı Merve.
Baba bence bir gün daha oynayalım onu almadan. O şeyi almadan bence bir gün daha oynayalım.
Neyi almadan?
O Hüseyin abi almadan 1000, 2000 yaparız vallahi, bir şey daha alabiliriz.
Neden? Bence Hüseyin abi alalım çünkü burası beni çok yavaşlatıyor.
Baba yoğurt koymayı unut.
Ne koymayı unuttum?
Yoğurt.
Abla senin meyve suyun varmış ya. Abi sen de al git.
Baba paraları toparla.
<laughs> Ben bunu dövmekten bıkmadım. Bu gelmekten bıkmadı ya. Ne kadar arsız ya.
<laughs> Yani para yok geliyor.
Aynen öyle.
Baba keşke elini boşuna yormasaydın. Para yok sonuçta. Neyi çalacak?
Evet, 1725 gün bitti. 14 müşteri.
14 ya.
15'i geçemedik bir türlü ya.
Öf ya.
Evet, Hüseyin abi eğitime gönderiyoruz şimdi.
Yes. <laughs>
O her yer yanıyor bak Merve.
Hı-hı.
Ama
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye
evet Hüseyin abicim teşekkür ederiz. Bakalım bize ne kadar bir katkın olacak. Bence bunu bir sonraki videoda yapalım Merve. Ne diyorsun?
Ya bence bir tur oynasak.
Bence bir sonraki videoda olsun ki diğer arkadaşlar da gelsinler görsünler.
Tamam.
Bu zamana kadar bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ne yapmamız lazım Merve? Ne yapmaları lazım arkadaşların? İlk ben mi söyleyeyim?
Evet.
Beğenmeyi unutmasınlar.
Abone olmayı unutmasınlar.
Yorum yapmayı unutmasınlar.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>